Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Klan evimizle biraz ilgileneceğiz. Yanımda arkadaşım var. <clears throat> Ne yapsak klan evinde?
Kanka şimdi ne yapalım? Ne yapalım ya?
Bilmiyorum ki.
Klan evini büyütsek mi ya? Ya da alt katı mı yapsak?
Ya pek emin değilim ama klan evini büyütmekten. Bu yeterli gibi gözüküyor. Ama yanına yaparsak bir tane daha çok hoş olur. Katı büyük bir şey. Bu arada atlarımızı da yaptık. Oha. Oğlum şu kapadığımız yer var ya, orada canavarlar doğuyor.
Bir dakika, ben onu halledeceğim.
Dur ışık taşı alayım da ben. Abi serverda birazcık lag var.
Ben de gideyim. Işıktaşı nerede kanka? Ben Warp Market'e
Tamam varmış varmış, getiriyorum bekle.
ilk kez geliyorum ben Warp Market'e.
<laughs> Ne zamandan beri markete gitmiyoruz falan.
Şöyle ben de ana. Aynen ya.
Hep doğal doğal yöntemler kullanıyoruz. Ama yaparken yani uğraştık işte.
Aynen. O taşların hepsi yapımdan.
Bu bahçeye ne yapacağımıza bir de daha karar vermedik. Onu da veririz ileride. Şu at bir çekilse.
Kanka ben de aldım şunları.
Dur şuraları da ışıklandırayım. Oğlum klan evimiz çok hoş oldu lan.
Aynen ya.
İleride şey yaparız, kale.
Aynen. İleride bayağı büyük bir kale yapacağız.
Başka ne yapsak ki? Ya da
Bu da kaleye benzedi lan.
aynen. Ama daha büyüğünü yaparız yani, daha büyük kale.
Aynen.
İleride bak bak.
Bir boş yer bulup.
İleride kanalım gelişince şey yaparız. Hani adı neydi? Ne diyorlar? Heh. Sonra insanlar gelmeye başlayınca klanımıza alım yaparız. Zaten şu anda vardı ama klan evi olarak farklı bir yer yapacağız. Buraya ikimizin evi. Klan evi gibi sayıyoruz şu an ama sonra farklı bir şekilde ayarlayacağız. Klan evini ayrı bir yere yapacağız. Öyle.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şey alımı var. Neydi adı? Reklamcı alımı var.
Aynen.
Yani eğer adam getirmekte iyiyseniz server'a gelebilirsiniz. Bir de reklamcı olabilirsiniz. Öyle. Şimdi bekle bakayım. Kaktüsler büyümeye başlıyor ama pek kapamıyorum sanırım. Evet arkadaşlar geri geldik. Zil çaldı.
Bir dakika İslam.
Evet geri geldik arkadaşlar. Zil çaldı. Oğlum bu kapılar biraz buklu lan. İleride biraz daha gelişmiş kapı sistemini yapmaya çalışırız. Bakarız.
Aynen pistonlu.
Aynen. Pistonlu aslında klan evi yapacağımız yere yapacaktık ama
Burada olur yani.
fark etmiyor. Yani fark etmiyor.
Bakalım kadar gündüzmüş.
Şu an var ya çok.
Bak şuradan çıkılıyor.
Yok yok, çıkmayı yapma yapma. Ya da çıkma mı olsa lan.
Lan.
Oğlum bekle, ben buraya bir demir kapı koyayım. Sen oradaki demir kapıları ne yaptın? Hani bir sürü vardı ya.
Kanka şu ikinci taraftaki eve baksana ya.
Tamam buldum neyse.
Bak şu chestlerden.
Aslında tamam dur. Ha, buldum bir tane.
Şu chest'teydi.
Tamam bir tanesini buldum işte, götürüyorum oraya. Şimdilik bu kalsın. Şey de atayım da. Private. Tamam. Kapıyı hallettim. Artık sağ tıkla açabilirsin.
Tamam. Kanka bak burada şey büyümüş.
Ne?
İşte ben bunları nasıl çoğaltacağımızı buldum la.
Oğlum her tarafta iskelet dolaşıyor.
Şunları nerede?
Oğlum ne yapacağız ki şu an çiçekleri? Evet geldik arkadaşlar.
Bir dakika İslam başlatma.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Hadi başla.
<laughs> Çok kötü, çok çok kötü şeyler oluyor. Yani nasıl? Farklı bir şey ya. Oğlum bir tane creeper kafası var bende. Demin kestim.
Gerçek.
Aç ananı. Uy, kapının dibine koydum lan.
Neyi?
Kafayı. Ha tamam geldi.
Kafayı mı?
Bu arada nasıl uçuyor?
Kanka ben de şöyle bir gezintiye çıktım be.
Tamam. Bu arada nasıl uçuyorsun dersiniz arkadaşlar, YouTuber'ım o yüzden. Hani hacksin falan demeyin. Dediğim gibi şey alımı var. YouTuber değil. Neydi lan onun adı? Reklamcı. Ha. Kafam karıştı. Neredesin sen?
Tepat.
Attım. Ha, ormanda mı?
Kanka bir Oha.
Mantara bak lan, ağacın üzerinde çıkmış.
Kanka bu çiçekler de güzelmiş.
Uy. Yukarısı nere la? Neyse boşver. Eski vartlardan biri.
Kanka.
Hı.
İslam. Bu çiçekler de güzelmiş ha. Bir gel.
Nerede?
Neredesin?
Ben bir tane kırmızı çiçek aldım. Ya sen çiçek mi arıyorsun?
Yok lan. Öyle önüme geldi kırmızı bir tane çiçek.
Bana da geldi de. Bak uzun.
Tepat göstereyim.
Tamam dur. Tavukmuş. Oğlum şurada. Of ne olmuş lan?
İslam tepat.
Sen TP at.
Geldim. Gidelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın bir sürü hatası oldu. İlk videosu gibi bir şey sayılabilir o yüzden. Hani ilk kez videodayız onunla beraber. O yüzden hani hatalar olmuş da olabilir.
Kanka.
Allah efendim. Videoyu durdurdum, tekrar açtım.
Kanka benim annem yemek çağırmaya. Yemek yiyeceğiz de biz. Şey, ben birazdan gelirim.
Tamam. Tam şeyde kapa o zaman da şimdi konuşmayı. Ses gelmesin.
Tamam. Gelmez zaten ben merak etme.
Tamam. Görüşürüz.